Arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. MİLKoSHAKE burada. Bugün benim yaptığım çok çok imkansız bir level'li oynayacağız Geometri Dash'te. Adı ise Oh My God. Şuna bakın. Nasıl? Ne zorluk bu. Ya en zor bölümünü yapmışım. Ben buna Extreme Demon derim. Kaç tane şey var? Zıplatıcı. Çok imkansız arkadaşlar. Ne kadar imkansız olduğunu görebiliyorum gözlerimle. Arkadaşlar. Aşırı imkansız. Aşırı imkansız. Aşırı imkansız olduğunu anlayabiliyoruz. Bir sürü dikenlik yer var. Arkadaşlar bu çok imkansız. Daha 2 dakika. 65 var. Daha 2 dakikada. Çok ağır basmam lazım. Arkadaşlar 100. deneme olunca Arkadaşlar, bu ne kadar zor anlatamam bile. Arkadaşlar, bu biraz kestim. Çünkü zorlaştı bile. 100 deneme olmuş. Videoyu burada kapat.